Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde multiline yani mline komutunu göreceğiz. Mline komutu çoklu paralel çizgi çizmek için kullanılan komuttur. Buradaki araç çubuğunda yer almamaktadır. Hemen Draw menüsüne gidiyorum. Gördüğünüz gibi burada multiline simgesi var. Tıklıyorum. Specify Start Point diye bir uyarı geldi. Normal line ile çizgi çizer gibi bir nokta tıklıyorum. Ortho modunu kapatalım. Gördüğünüz gibi tıkladığım her yerde birbirine paralel çift doğru çizmeye başladım. Alt komutlardan close ve undo komutları var. Bunları diğer komutlardan aşinasınızdır. Close komutuna bastığınız andan itibaren başlangıçla bitişi birleştirip komuttan çıkar. Gördüğünüz gibi birbirine paralel iki tane doğru çizen komuttur multiline. Bakalım alt komutlarında neler var. Tekrar Draw menüsünden girebilirsiniz veya kısa yol tuşu ML'dir. Klavyeden ML yazıp Enter'a basıyorum. Justification denen bir seçenek var. Hatta onun üzerindeki yazıyı okuyalım. Şu anda Justification seçeneği top'taymış. Scale 20. Style da standarttaymış. Bakalım bunlar ne demek? Justification mouse imlecinin konumlanacağı yer. Şimdi bir değişiklik yapmadan çizim yapalım. Bakın mouse imlecim üstteki çizginin üzerinde. Mouse imlecimin orta noktasına dikkat edin. Üstteki çizginin üzerinde. Tekrar ML yazıp Enter'a basıyorum. Justification seçeneğini tıkladığımda Top, Zero ve Bottom seçenekleri görünüyor. Az önce Top'taydı. Şimdi bunu Zero'ya çeviriyorum. Zero'da iki nesnenin tam ortasını baz alır. Bottom seçeneği de alttaki çizginin üzerine mouse imlecinizi konumlandıracaktır. Hemen buradan bottom'ı seçtim. Gördüğünüz gibi alttaki çizginin tam üzerinde. Yapacağınız çizime göre mouse imlecinizi konumlandırmanız mümkün. Tekrar ML yazıp Enter'a basıp Justification'ı Zero'da bırakmak mantıklı. Şimdi gelelim Scale değerine. Önceki değeri 20 imiş. Bu da iki nesne arasındaki mesafeyi işaret eder. Scale komutunu tıkladım. 20 değeriymiş. Ben bunu 10'a çektim. Gördüğünüz gibi iki nesne arasındaki mesafe 10 birim oldu. Tekrar ML yazıp Scale ile değeri 20'ye çıkarıyorum.
Gördüğünüz gibi iki nesne arasındaki mesafeyi bu şekilde ayarlamamız mümkün. Şimdi komuta ilk girerken demiştik ki paralel çoklu çizgi çizen komuttur. Sadece iki tane çizgi mi çiziyor bu? Elbette hayır. Bunu ayarlayabilmek için format menüsünün altında Multiline Style denen bir alt komut var. Tıkladım. Şöyle bir seçenek geldi karşıma. Ön izlemesini buradan görüyorsunuz. Şu anda iki tane paralel çizgim var. İsterseniz yeni bir tane çizim oluşturabilirsiniz. İsterseniz var olanı modifiye edebilirsiniz. Var olanı modifiye edelim. Tıkladım. Şöyle bir pencere çıktı. Buradan başlayalım. Start ve End seçenekleri var. Line çizgilerin başlangıç ve bitişini kapatalım. OK dedim. ML yazıp Enter'a basıyorum. Bakın çizim yapıp çizimi sonlandırdıktan sonra başlangıç ile bitişi de bir doğru parçası ile kapatıyor. Tekrar formattan Multiline Style'e geldim. Standardı modifiye ettim. Bu işaretleri kaldırıyorum. Dışarı doğru yay çizsin. Görüldüğü gibi. Yani ML yazıp Enter'a bastığınızda nesnenizin başlangıç ve bitiş noktasını bir yay parçası ile kapatacaktır. Bu dışa doğru yay. Diğer seçenek de zaten içe doğru yay çizecekti. Onu siz denersiniz. Bu da içeriye doğru yay oluşturur. Bunları kapatalım. Açı 90 derece olsun diyor. Ben de 45 derece olsun dedim. Hem bitişte hem de başlangıçta. OK tıkladım. ML yazıp Enter'a basıyorum. Bakın düz bir doğru çizdiğimizi düşünelim. 45 derecedeki kasıt başlangıç ve bitişteki şu iki noktayı birleştirdiğinizde aradaki açının 45 derece olduğunu söylüyor. Bakalım doğru mu? Görüldüğü üzere bitiş de 45. Hemen başlangıca bakalım. Muhtemelen başlangıçta 45 derecedir. Görüldüğü gibi. Tekrar format menüsünden Multiline Style'ı tıkladım. Bunları eski değeri olan 90'a tekrar çekeyim. Şurada dolgu renginden bahsetmekte. Şu anda None seçeneği aktif. Yani herhangi bir dolgu yapmıyor. Örneğin sarı yapmak istediniz. ML yazıp Enter'a bastığınızda Çiziminizin içini sarı renkle boyayacaktır. Bunlar dolgu rengini ayarlamak için kullanılır. Tekrar Multiline Style'ı tıkladım. Modifiye et dedim. Bunu yine None seçeneğini tıklıyorum. Şimdi esas önemli olan kısım bu. Arkadaşlar, şu anda iki tane nesnemiz var. İki tane paralel çizginin arasına başka çizgiler çizmek için bu pencere kullanılır. Çizeceğiniz iki nesnenin arasındaki mesafe ne olursa olsun ikisinin arasındaki mesafeyi bir birim olarak değerlendirir. Artı 0,5 ve eksi 0,5 arasına iki tane çizgi yerleştirir. Siz buradan Add butonuna bastığınızda çizilecek üçüncü nesneyi tam bu iki nesnenin arasına konumlandırır. Konumlandırsın. Offset değerine şimdilik 0 diyelim. Bunun rengi de kırmızı olsun dedim. Line type dediği çizgi tipi. Tıkladım. İlk olarak burada 3 tane çizgi tipi var. Aslında AutoCAD'in kütüphanesinde birçok çizgi tipi var. Bunları kütüphaneden alıp buraya getirmek için Load butonuna tıklıyorum. Buradan bir tane çizgi tipi belirleyeyim. Örneğin şuradaki Border 2'yi seçip OK tıkladım. Bakın bu pencereye geldi. Buradan tekrar Border 2'yi seçip OK'yi tıklıyorum. Bakalım neler olacak. ML yazıp Enter'a basıp çizim yaptığınızda gördüğünüz gibi artık üçüncü bir nesnem var. Bu da tam iki nesnenin ortasında ve border çizgi tipiyle çizilmiş durumda. Seçip siliyorum. Bu çizgi sayısını arttırmak mümkün. Hemen Multiline Style'a geliyorum. Modifiye et dedim. Tekrar Add butonuna basarsınız. Buradaki 0 offset değerini 0 ile 0,5 arasında örneğin 0,25 değerine getirebilirsiniz. Bunun da değeri yeşil olsun diyelim. OK. Tekrar bir tane daha ekleyelim. Bu da eksi 0,5 olsun. 0,25. Yani bir eksi işareti koyalım. Bunun rengi de blue olsun. Mavi. Çizgi tipimizde buradan başka bir çizgi tipi seçelim. Örneğin sürekli kesik çizgi. OK'yi tıkladım. ML yazıp Enter'a bastığınızda artık ayarladığınız seçeneklerle birbirine paralel çoklu çizgileri çizmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, Multiline'a ilişkin anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.